Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. on birinci sınıf O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda on üç ve on dördüncü sayfalardayız. kırk beşinci sorudan itibaren çözümlerimize devam edelim isterseniz. Şimdi yine parabol yapıyoruz hatırlarsanız. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde ise, bu benim derste de anlattığım bir ifade. Hani kendi ders anlatımlarımda da bunun sürekli vurgusunu yapıyorum. Bu bir kalıp aslında. Tepe noktası y ekseni üzerinde demek. Yani şu şekilde olması demek. Bakın mesela sallıyorum, bu y eşittir x kare artı üç parabolü. Burası kaç? üç. Mesela bu nedir arkadaşlar? Y eşittir x kare parabolü. Ya siz kendiniz anlamaya çalışın mesela. Burası eksi iki. Şöyle yaptığınız zaman bu parabol nedir arkadaşlar? Y eşittir x kare eksi ikidir. Şimdi bunları dikkatli incelediğiniz zaman olmayan şey ne? X'li terim. Yani x'li terimi yoktur arkadaşlar. Şurası yoktur. Bunun olmaması için m'in kaç olması lazım? iki olsun ki eksi iki artı iki birbirini götürsün. M dediğiniz şey kaç gelsin? iki gelsin diyebiliriz. O zaman biz net şunu söyleyelim. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde ise b'si, yani b derken fx eşittir ax kare artı bx artı c diye kabul ederseniz, bu şekilde kabul ederseniz böyle bir şey olması demek b'sinin sıfır olması demektir diyebiliriz. Bu da kırk beşinci sorumuzun kazanımıydı aslında. Şimdi kırk altıncı sorumuzda diyor ki bize bir parabol verdim sana diyor. Yukarıda f fonksiyonu ait parabolün tepe noktası ile dik koordinat düzleminin bir bölümü verilmiştir. Sen ne anlıyorsun? Parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde anlıyorsun. O zaman bakın biraz önceki tepe noktası neredeydi? Y ekseni üzerindeydi. B sıfır diyecektik. Bakın aslında bu parabolümüzün nedir aslında? X ekseni teğettir. Yani delta eşittir sıfırdır. Yani burada delta eşittir sıfır gelecek. Yani delta'nın sıfır olması ne demek? B kare eksi dört A C'nin sıfır olması demek. Yani dört eksi dört parantezinde m kare eksi sekiz eşittir sıfırdan. Burasının bir gelmesi lazım ki dört eksi dört sıfır olsun. O zaman m kare eksi sekiz eşittir bir ise m buradan ya üçtür ya da eksi üçtür. M'in alıcı değerler çarpımı ne yapar o zaman? Eksi dokuz yapar diyebiliriz. Bu da kırk altıncı sorumuzun çözümüydü. Geldik kırk yediye. Düz zemin üzerinde yerde atılan bir top mermisinin izlediği yol denklemi buymuş arkadaşlar. Şimdi kolları aşağıya bakıyor. Doğru mu? Ve şu şekilde, şu şekilde bir gidişatı var. Yani x'e sıfır verdiğiniz zaman y'si ne yapacak? sıfır yapacak değil mi? Tam burada o zaman bir topumuz var aslında. Tam şurada. Şuradan fırlatılıyor. Ve şuraya değiyor. Top mermisinin atıldığı noktadan kaç kilometre uzağa düşer diyor. Aslında düştüğü yer x ekseni kestiği noktalardan diğeridir. Zaten tam nereden geçiyor? Bakın sabit terimi olmadığına göre x'e sıfır verdiğinizde y'si sıfırdır. O zaman mesela ben şunu şöyle bir şey yapabilirim. E, eksi bir bölü yüz yirmi parantezini alsam x kare artı, şimdi burası ne olsun arkadaşlar? Alt taraf üç olacağına göre, yani bu ifadenin tamam mı beş bölü üç bırakması için mesela ne yapalım? kırk iki yüz dersem dağıttığınız zaman ne yapacak? Eksi iki yüz bölü kırk yapacak. Yalnız şurası eksi olsun. iki yüz olsun.
Şöyle yaptığınız zaman o zaman ne yaptı arkadaşlar? iki yüz bölü yüz yirmi işte kırka bölsek beş bölü üç yapar. Değil mi? Böyle söyleyebiliriz ya da sıfırlarız. Eksi bir bölü yüz yirmi x kare eşittir. Eksi beş bölü üç x deriz. Bunlar birbirini götürür. İşte şunu şunu sadeleştiririz. Burada kırk bırakırız. İçler dışlar yaparız. X kare eşittir iki yüz x'tir. Buradan x ya sıfırdır ya da kaçtır? iki yüzdür. Zaten biz ne bulmuştuk? Birini sıfır demiştik. Diğeri de kaç geldi? iki yüz geldi. Yaptığımız şuradaki hesapta da aynısı. O zaman yerden bakın kaç metre, kaç kilometre uzağa düşmüştür? iki yüz kilometre uzağa düşmüştür diyebiliriz. Bu da kırk yedinci sorumuzun çözümüydü. Geldik kırk sekiz, kırk dokuz, elli sağ taraftaki sorulara. Şimdi parabolü eksi iki ile iki arasında incele diyor. Ben yani diyor ki parabole belli bir pencereden bak diyor. Ben hep böyle söylüyorum. Eksi iki iki penceresinden bakıyoruz. Yani aslında biz parabolü mesela böyle ya. Parabolün hangi pencereden baktığınız çok önemli. Çünkü parabolün tepe noktası o aralıkta mı değil mi onu anlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü parabolün tepe noktası kollar yukarı bakıyor değil mi? Evet, kollar yukarı bakıyor. O zaman parabolün tepe noktası sizin fonksiyon alabileceği en küçük yerdir. O zaman biz bu tip sorularda neye bakarız? Parabolün tepe noktası aralıkta mı değil mi? Eğer aralıktaysa sen istesen de istemesen de minimumunu tepe noktasından alır. Peki bunun r'si ne? Eksi iki bölü ikiden eksi bir yaptı. Evet, bizim parabolümüz en küçük yeri nerede alır? Eksi birde alır. Yani fonksiyona eksi bir yazarsak ne olur? F eksi bir nedir arkadaşlar? iki, bir eksi iki artı yedi. O zaman kaç yaptı? altı yaptı mı? Yaptı. O zaman bizim parabolümüz minimum altıyı görecektir. Çünkü bu aralıkta inceliyorum. Yani ben parabolü bu kadar görüyorum. Parabolü şuralarını görmüyorum. Ben parabolü bu kadar görüyorum anlamı taşır. Peki hocam en çok neyi görür? İşte o da sınırlardadır. X eşittir eksi iki ve x eşittir iki. Bunlardan bir tanesi. Ama hangisi? Onu nasıl anlayacağız? Ya ikisini de yazarsınız. Normalde mantığı şudur. İkisini de yazarsınız. Eksi iki de yazarsınız, iki de yazarsınız. İşte iki yazarsınız. Kaç yapar? dört artı dört artı yediden on beş yaptı. Ki da zaten maksimum bu gelecektir. Ya da eksi iki yazarsınız. Eksi iki yazdığında dört eksi dört artı yediden kaç geldi? yedi geldi. yediyi kabul etmeyeceğiz. Çünkü on beş daha büyük. altı da en küçük. O zaman altı ile on beş aralıktır. Daha başka nasıl yapabilirsin hocam? Şöyle yaparım. Parabolün tepe noktasının apsisi eksi bir değil mi? Eksi birde. Şimdi parabolün tepe noktasından uzaklaştıkça benim görüntüm yukarı çıkar. O zaman bakın eksi iki mi daha uzak? Eksi bire iki mi daha uzak? iki daha uzak. O zaman iki daha yukarıda kalacaktır otomatikman. Çünkü tepe noktası burada ya. Daha çok uzaklaşıyorsun, o zaman daha çok yukarı çıkıyorsun demektir. O zaman direkt iki yazdığınızda ne yaparsınız? Maksimum alabileceği değeri bulursunuz. Yani doğru cevabımız ne geldi? altıya on beş kapalı aralığı geldi. Bak şimdi yine benzeri eksi bir iki kapalı aralığından reel sayılara tanımlı bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyon alabileceği en büyük değer A, en küçük değer B ise. O zaman bizim ilk bakacağımız şey parabolün tepe noktası. Parabolün tepe noktası ne yaptı? Eksi on iki bölü dörtten eksi üç yaptı. Eksi üç elemanı değildir eksi bir iki aralığının. Yani sen öyle bir pencereden bakıyorsun ki parabolün tepe noktası o aralıkta değil.
Bak resmedelim onu şimdi. Şimdi parabolün tepe noktası kaç burada? Eksi üç değil mi? Ama sen hangi pencereden bakıyorsun? Bu pencereden bakıyorsun. Yani sen parabolün bu kadar kısmının aralıktakini göreceksin. Yani sen parabolün burasını göreceksin. Bak şimdi bunu kaldırdım. Hop. Sen sadece parabolün burasını görüyorsun demektir. Şu kısmını görüyorsun. Tamam mı? Bak şimdi. Bizim parabolümüz böyleydi. Sen parabolün bu kısmını görüyorsun. O zaman senin en küçük alacağın yer nerededir? Buradadır. En büyük alacağın yer buradadır. Yani direkt sınırları yazarız. Bu sınırlar sayesinde fonksiyon alabileceği en küçük ve en büyük değerleri buluruz. iki verirsek dört, sekiz artı yirmi dört artı üç, otuz iki, otuz beş yapar. Eksi bir verirsek iki eksi on iki artı üçten kaç yaptı? beş eksi yedi yaptı. Bu minimumdur. Bu da maksimumdur. Peki vatandaş ne istiyor? A ile B'nin yani en küçük ile en büyük değerinin toplamını eksi yedi ile otuz beşi toplarsanız kaç yapacaktır? yirmi sekiz yapacaktır diyebiliriz. Bu da kırk dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik ellinci sorumuza. Yukarıdaki şekilde bir fonksiyon grafiği verilmiş. Parabol fonksiyon grafiği verilmiş. Şimdi grafiği verilen parabolün denkleminin bulunması kısmındayız. Şimdi iki türlü biz bunu yapabiliriz. Ya tepe noktası yardımıyla, tamam mı? Ya da x ekseni kesim noktalar yardımıyla. Ki x ekseni kesim noktaları biz ne diyoruz? Reel kök diyoruz. O zaman mesela biz fonksiyonumuzu şöyle yazabiliriz. Fx eşittir a çarpı x artı dört çarpı x eksi bir. Bak gördün mü? Ne yapmış olduk? Fonksiyonumuzu yazmış olduk. Peki a'sı ne? Parabolün üzerinde bir noktayı yazarak, çünkü hani burası iki de olabilir, üç de olabilir. Sonuçta x ekseni kestiği noktalar burada değişmiyor. Eksi dört ile bir. O zaman biz buraya bir tane a koyduğumuzda fonksiyon üzerindeki bir nokta bu parabolü sağlar mantığıyla onu yazıyoruz. A'yı buluyoruz. Böylece de fonksiyon bulmuş oluyoruz. Mesela x'e sıfır verdiğinizde şimdi burası dört yazıyor ama aslında orası sıfıra dört noktasıdır. Yani sen x yerine sıfır yazınca y'si kaç gelecek? dört gelecek. O zaman dört eşittir. Değil mi? A çarpı dört çarpı eksi birden a'sı ne geldi? Eksi bir. Yani burası eksi bir. O zaman bizim fonksiyonumuz bu oldu. Yani fonksiyon ne geldi? Eksi parantezinde x artı dört x eksi bir geldi. Burayı düzenlersek x kare artı üç x eksi dört, eksiyi de dağıtırsak eksi eksi ne yaptı burası? Artı mı yaptı? Yanlış olmasın. Şöyleydi değil mi? Eksiyi dağıtırsak burası eksi oldu. Bu eksi oldu. Bu da artı oldu. Demek ki benim fonksiyonum bu geldi. A'sı kaç? Eksi bir. B'si kaç? Eksi üç. C'si kaç? dört. Ama o çıkartıyoruz. Eksi sekiz mi geldi? Aynen eksi sekiz geldi diyebiliriz. Bu da ellinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Hadi bakalım geçtik diğer tarafa. Geldik elli bire. Şimdi yukarıdaki şekilde bir parabol vermiş. Parabolün tepe noktasını biliyorum aslında. Kaç? Eksi b bölü iki a'dan iki. Fonksiyonel grafik verilmiş. Her üçgenin birer köşesi y eksenin üzerindeki k noktası kesişiyor.
Peki burası neydi? X'e sıfır verdiğinizdeki y ekseni kestiği noktaydı. Yani x'e sıfır veriyoruz. altı geldi. Burası altıymış. Doğru mu? Aynen. Şimdi parabolümüzün tepe noktasının r'si ne? Yani apsisi dört bölü ikiden iki. Bak şimdi. Simetri ekseni candır. Şuradan çektim. Şunların aynı hizada olduğu söyleniyorsa o zaman şimdi burası kaçtı? X eşittir iki idi. Demek ki ben buraya iki birim geldiğimde bir de buraya iki birim geldiğimde aynı yere geleceğim. Aynı hizadaki noktalar simetri eksenine eşit uzaktadır. Yani şurası iki ise şurası iki ise şurası da ikidir. Yani üçgenlerin şurası tabanı kaç yaptı? dört yaptı. Doğru mu? Şimdi mesela şöyle söyleyebiliriz. Burası aslında şurası kaç yapmış oldu? Şuradan dolayı altı yapmış oldu. Peki hocam sen bu fonksiyona tepe noktasının apsisini yazarsan, yani iki yazarsan ne yaptı? Eksi dört artı sekiz artı altıdan on yaptı mı? O da burası yaptı. on. E hocam o da burası, şimdi şurası o zaman kaç birim yaptı? dört birim. O zaman burası da dört. Alan T K L, yani şurası K noktasıydı değil mi? O zaman üstteki alanın, yani turuncu alanın mavi alana oranı. Yani dört çarpı dört bölü iki bölü dört çarpı altı bölü iki. Şimdi dört bölü iki ikisinde de var. Şu dört bölü ikileri götürürsek dört bölü altı kalacaktır. Yani doğru cevabımız ne yaptı? iki bölü üç yaptı diyebiliriz. Doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Ve böylece elli bin sorunun çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Geldik elli ikiye. Şimdi bu tip sorularda iki tane kritik şey vardır. Bunu ders anlatımında da yaptım. Bir nokta parabolün üzerinde ise sağlar. Bir, ikincisi simetri ekseni. Bunları kullanmak normalde sizin işinizi acayip kolaylaştırır. Hatta diğer başlıklarda da, analitikte de, para, fonksiyonda da, parabolde de, seneye göreceksiniz, türevde de, integralde de hep eğri ile doğrunun, eğri ile eğrinin kesiştiği noktalar soruyu bizim çözme yerlerimiz. Mesela ben hiç daha bakmadım ama şu C noktası benim soruyu çözeceğim yer. K noktası soruyu çözeceğim yer. Bilginiz olsun. Çünkü K noktası ve C noktası benim parabolümü sağlayacaktır. Yani bunu sağlayacaktır. Bak mesela burası x'e eksi altı mı? Eksi altı. Şimdi bizim parabolümüz neydi? Y eşittir x kare bölü üç. X'e eksi altı verirsek y ne yaptı? otuz altı bölü üçten on iki mi yaptı? Demek ki şurası on iki birimmiş. Şurası on iki birimmiş. Tamam mı? Şimdi x eşittir eksi altı. Y eşittir on beş. Y eşittir on beş bu. Doğru mu? Doğru. O zaman burası on iki ise buraya da ne kaldı? üç kaldı. Yani bu dikdörtgenin bir kenarı üç birimmiş. Peki hocam burası da altı. Yani eksi altı ama hani burası uzunluk olarak altı birimdir. O zaman buranın alanında ne yapar arkadaşlar? on sekiz yapar. Çaktırmadan bunu bulmuş olduk. Bu bir. İkincisi. Şimdi A B C'de karesi. Şu bir kare.
Karenin kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani mesela burası A olsa. A demedik hiçbir yere değil mi? Karışmasın. Burası A, burası A. Şimdi o zaman bu noktanın koordinatlarını sıkıyorum. Apsisi, şimdi bunun toplam uzunluğu altı birim. Doğru mu? O zaman şu A'yı çıkartırsam uzunluk olarak burası altı eksi A'dır. Uzunluk olarak altı eksi A'dır ama negatif tarafta kaldığı için onun apsisi A eksi altıdır. Ordinatı ise bak A birimdir. Yani nokta ne yaptı? A eksi altıya A birim yaptı. Bu arkadaş da bu parabolün üzerindedir. Yazınca sağlar. Net. O zaman A eşittir. Ne yapıyorum? Y'sine A veriyorum. Şimdi X'ine de A eksi altı verdim. A eksi altının karesi bölü üç. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak A eksi altının karesi eşittir üç A. Ne yaptı? A kare eksi on iki A artı otuz altı eşittir üç A. üç A'yı buraya attık. Orası karıştı biraz. Şunu şuradan alayım ben isterseniz. Şöyle yer yapıyorum kendime. He, şöyle olur. Çok da sorunun etrafından kaybolmamak istiyorum. Çünkü orada bizim asıl sorumuz. A kare eksi on beş A değil mi? Artı otuz altı eşittir sıfır. otuz altı ne ile neyin çarpımı? on iki ile üçün ama eksi on iki eksi üç. A eksi on iki, A eksi üç. O zaman A ya on ikidir ya da üçtür. İki ihtimal var. Şimdi onu sen kendin karar vereceksin. Şimdi o zaman buradaki A eğer on iki olursa buraya sığmaz ki o zaten hocam. Buraya sığmaz ki o on iki. A'nın olacağı şey olsa olsa kaçtır? üçtür. O zaman A, çünkü buraya sığması lazım. A üçmüş. O zaman o karenin alanı ne yaptı? Şuraya üç, bir kenarı üç ise dokuz mu yaptı bunun alanı? Aynen, burası dokuz birim kare yaptı. Burası dokuz yazamadım ama burası dokuz <laughs> birim kare yaptı. Peki K L M'nin dikdörtgen alanı neydi? on sekiz. O zaman dokuz bölü on sekizden de cevabımız ne gelecektir? bir bölü iki gelecektir diyebiliriz. Anlaştık. Bu da elli ikinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik son iki sorumuza. Şimdi ikinci son iki sorumuza ne diyor? Bir tane bu şekilde x artı bire iki eksi x'lik bir tane dikdörtgen var. E, tahta plaka ile özdeş olan yedi plaka aşağıdaki şekilde aralarındaki boşluk kalmayacak şekilde bir araya getiriliyor. A ve P noktalarının birleştirmesiyle bu üçgen oluşuyor. Bu üçgenin alanı. Şimdi yani bu plakaların dar kısmı diyelim artık onu biz şurada gözüken şekilde. Buraları x artı bir olsun. O zaman burası total olarak üç x artı üç yaptı. Şimdi iki eksi x'ten bir, iki, üç, dört tane var yan yana. O zaman sekiz eksi dört x yaptı. Bu üçgenin alanının, değil mi? Bu üçgenin alanının ne istiyor? Maksimum olmasını istiyor. O zaman biz ne yapıyoruz? sekiz eksi dört x ile Ne yapıyoruz? üç x artı üçü çarpıyoruz. Sonra başına bir de bir bölü iki koyduk. Bu da neyi verdi? Alanı verdi. Dikkatli baktıysanız ister istemez alan ikinci dereceden bir ne geldi? İfade geldi. Yani parabolik bir ifade geldi. Mesela bu bir bölü ikiyi bunun içine dağıtsak ne yapar orası arkadaşlar? dört eksi iki x yapar. Sonra bunu üç x artı üç ile çarpacağız. O zaman dağıtalım. Eksi altı x kare. Şimdi bunu bunu dağıttım. Eksi altı x kare. Buradan bir eksi altı x, on iki x. Ne yaptı? altı x artı on iki geldi. Alanı veren fonksiyon buymuş. Şimdi bunun alanını veren fonksiyon buysa kollar böyle aşağıya bakıyor. O zaman alan parabolik geldi. O zaman hani R'si nedir bunun? altı bölü on ikiden bir bölü ikidir. Yani sen bu fonksiyona bir bölü iki yazdığında, yani buraya bir bölü iki yazdığında buranın nesini bulursun? Maksimum alacağı değerini bulursun. O zaman gidiyorsun fonksiyonu bir bölü iki yazıyorsun. Çünkü bizden en çok istiyordu. O zaman ne yapar? Eksi altı çarpı bir bölü dört artı altı çarpı bir bölü iki artı on iki. O zaman eksi üç bölü iki artı altı bölü iki artı on iki. Yani üç bölü iki artı on ikiden yirmi dört, yirmi yedi bölü iki gelir sorumuzun cevabı. Doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Kaçıncı soru için? elli üçüncü soru için Adana geldi. Ve geldik dersimizin son sorusuna. Sanki uzun sürdü ya. Değil mi? Hadi neyse. Peki bakalım. Şimdi yukarıda bir futbolcu tarafından vurulan topun havadaki parabolik yörüngedeki koordinat sistemi üzerindeki görseli verilmiş. Topa T saniyedeki yerden yüksekliği bu. Yani T'ye sıfır verdiğinde tam burada. Aslında X, Y eksenleri gibi. Mesela T parantezini alırsan ne yapar? otuz eksi A T mi yapar? Gördüğün gibi burası T'ye sıfır verdiğinde burası yaptı. Burası da nedir aslında? otuz bölü A'dır. Şimdi burayı sıfıra eşitlerseniz otuz eşittir A T, T eşittir otuz bölü A'dır. Peki bakalım burası otuz bölü A. Şimdi topun en yüksek noktaya üçüncü saniyede ulaşmaktadır diyor. Yani üç yazdığınız zaman buraya top en yüksek yerinde. O zaman tabii sonuçta bir parabolikse bunlar da eşittir. O zaman otuz bölü A dediğiniz şey ne yapacaktır? altı. A dediğiniz şey ne geldi? beş geldi. O zaman bizim H T fonksiyonumuz ne yaptı? otuz t eksi beş yazarsanız beş t karedir. Şimdi üç yazın buraya. otuz çarpı üç kaç yazıyoruz? üç yazıyoruz. Neden? En yüksek yeri bulalım diye. Yok onu sormuyor ama. Topun dört saniyedeki yerden yüksekliğini soruyor. O zaman direkt fonksiyonu yazalım, dört yazalım. dört yazınca ne yaptı? yüz yirmi eksi dört kere on altı, on altı çarpı beş seksen. yüz yirmiden seksen çıkartırsak ne yapar? kırk yapar diyebiliriz. Bu da elli dördüncü sorumuzun sayfa on dörtteki son sorumuzdu. Ve böylece fonksiyonlarda on üç ve on dördüncü sayfaların çözümlerini de beraber yaptık. Bir son sayfamız kaldı. on beş ve on altı. Oradaki çözümleri beraber yaparak ne yapmış olacağız? Fonksiyonları tamamen tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.